Merhabalar, Flutter eğitim serimizin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün widget yapılarını ve PubDev'den kütüphane eklemeyi göstereceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce widget yapısı hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Ön bilgi. Widget yapısı arkadaşlar sarmal yapıdadır. Yani iç içe geçmiş bir yapıdır. En azından Flutter'ın yapısı öyle. Bu yapıya en iyi örnek verilebilecek şey HTML'dir. HTML'de nasıl ki biz bir tasarım yaparken etiketlere iç içe yazıyoruz. İşte bir div koyuyoruz. Div'in içerisine yapılarımızı düşüyoruz. Burada aslında aynı mantık var. Sadece bizler işte HTML'de büyüktür küçüktür işaretleri yerine parantezler falan kullanıyoruz. O kadar. Harici herhangi bir farklılık yok diye düşünüyorum HTML'de. Yani HTML biliyor iseniz Flutter'ın yapısını da kolaylıkla öğrenebileceğinizi düşünüyorum şahsen. İlk başlarda biraz öğrenmesi zor gelebilir. Bu gayet normaldir. Çünkü diğer yazılım, daha doğrusu diğer mobil uygulamalarına göre biraz farklı bir geliştirilme yöntemi diyebiliriz. En son arkadaşlar sayfa geçişlerini işlemiştik. Bugün ise dediğim gibi hem widget yapılarını işleyeceğiz hem de PubDev'den projemize bir kütüphane ekleyeceğiz ve o kütüphaneyi projemizde kullanacağız. İlk olarak ana sayfadan, yani ikinci sayfa kalsın, belki ileride işimize yarar. Ancak şu an için sayfa geçişlerini işlemeyeceğimiz için bu kodları siliyorum. İlk olarak buraya bir tasarım yapmak istiyorum ben. Bu yüzden direkt olarak buradaki tüm kodlarımı siliyorum arkadaşlar. Evet, şu anda projemiz temiz bir proje oldu. Gördüğünüz üzere. Şimdi scaffold yapısından daha önceden bahsetmiştik. App bar'dan bahsetmiştik. Yani app bar'ımız uygulamamızın üst barı, yani uygulama barı diye geçiyor. Yani burayı az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi body kısmı arkadaşlar app bar'ın dışıdır. Yani app bar hariç şu gördüğünüz beyaz her yer body kısmına girer. Bu body kısmı arkadaşlar işte kaydırılabilir vesaire bir sürü özelliği vardır. Onların hepsine değineceğiz yavaş yavaş. Yani ya şimdi ya da ileride fark etmiyor. Şu kodlarımı arkadaşlar siliyorum yüksek müsaadenizle. Şunları siliyorum. Dispose'umuza gerek yok. Bunlara da gerek yok. Şöyle temiz bir sayfamız olsun. Şimdi arkadaşlar ek bir bilgi vermek istiyorum. Eğer direkt olarak şuradaki tüm sayfaya hakim olmak istiyorsanız, yani işte saatin yazdığı kısma bile ben işte resim ya da farklı bir şey ekleyeceğim diyorsanız arkadaşlar app bar kullanmamanız gerekir. App bar'ı eğer ben silersem şu şekilde gördüğünüz üzere tüm sayfaya hakimim. Yani body'nin içeriği artık tamam oldu. Yani üstteki system bar diyoruz buraya. System bar'ı da tamamıyla kapladı. Bu genel olarak splash screen'lerde kullanılır. Splash screen'i de kısa bir özet geçeyim. Splash screen aslında bir yükleme ekranıdır. Yani diyelim ki bir mobil uygulama yaptınız, bir online mobil uygulama. Online mobil uygulamaya ilk girdiğimiz zaman bizim ne ihtiyacımız oluyor? İşte kullanıcı giriş yaptı mı hesabına, yapmadı mı? İşte eğer giriş yaptıysa ana sayfaya yönlendir. İşte giriş yapmadıysa da giriş ekranına yönlendir. Bu tarz işlemler. Ya da işte diyelim ki bir keşfet algoritmanız var. Her uygulamaya girdiğinizde yenilemeniz falan gerekiyor. İşte o tarz şeyleri splash screen'de yapıyoruz. Genel olarak splash screen'in tasarımında da app bar olmaz arkadaşlar. Sadece body. Body'ye de şuraya bir logo koyarsınız. Yani yükleme ekranını göstermek adına. Yani bu Instagram'da, YouTube'da vesaire vardır. Yani mobil bir cihazdan giriş yapınca siz de görüyorsunuz splash screen'i. Zaten 6. bölümden ibaret başlayacağımız e-ticaret sitesinde de, e-ticaret mobil uygulamasında pardon. O uygulamada da kullanacağız splash screen'i, haberiniz olsun. Neyse, app barımız kalsın. Şimdi benim yapmak istediğim şey şu arkadaşlar. Şuralara kutucuklar yapmak istiyorum. Yani daha sonra aşağıya yan yana, daha sonra tekrardan değişik tasarımlar yapalım. Buradaki amacımız arkadaşlar container widget'ını öğrenmek, daha sonra row widget'ını öğrenmek, daha sonra arkadaşlar column widget'ını öğrenmektir. Yani Flutter'ın bence temel 3 widget'ı container, row ve column'dır. Yani temelidir bence. Daha birçok widget'ımız var. Ancak bunlar temeldir. Yani hemen hemen her projede kullanılan widget'lardır. Daha doğrusu komponentlerdir. Komponent desek daha doğru bir tanım olur. Şimdi arkadaşlar column'dan başlayalım. Column'u zaten az çok biliyorsunuz. Yani önceki videolardan. Column arkadaşlar parametre olarak children, yani çocuklar alır. Şimdi child çocuk demek. Gördüğünüz üzere child diyorsa demek ki bir parametre alıyor. Yani sadece bir widget alıyor, bir komponent alıyor. Eğer children diyorsa da şurada gördüğünüz üzere children diyorsa da bir dize, yani birden fazla column alıyor demektir. Yani bu bir temel mantıktır arkadaşlar. Hep aynı mantık HTML'de de var dediğim gibi. HTML'de de aynı mantığı görebilirsiniz. Şimdi ben tekrardan C'ye bastığım zaman zaten children direkt olarak çıkıyor.
Çıkmazsa da arkadaşlar ya da herhangi bir komponentin parametrelerini öğrenmek için de Control Space yaparsanız bu komponentin aldığı tüm parametreleri görebilirsiniz. Bunların hepsini zamanla öğreneceğiz arkadaşlar. Children dedim. Otomatik olarak bir dizi oluşturdu. Enter'a bastığım zaman da gördüğünüz üzere şu anda içinde bulunması gereken children'lar, yani çocuklar tanımlayacağım. Mesela buraya bir text tanımlayayım. Mesela buna ilk text diyelim. Şu anda arkadaşlar tam ortasında sayfanın bir ilk text'imiz var. Bu ilk text'i arkadaşlar bir tane daha eklediğim zaman şu an ne oldu? Heh, pardon. İlk text dediğim zaman gördüğünüz üzere alt alta iki tane text'imiz oldu. Eğer bunu row yaparsak arkadaşlar yan yana olur. Gördüğünüz üzere en başta yan yana ilk text ilk text oldu. Peki bunu nasıl tam ortaya getireceğiz derseniz de main axis alignment'tan, pardon, main axis alignment nokta diyoruz. Şimdi arkadaşlar space evenly derseniz eşit miktarda birbirleriyle boşluk bırakır. Şu şekilde olur. Şimdi center derseniz tam ortada olur. End derseniz en sağda olur, yani mantıken. Start derseniz de en başta olur zaten. Space around'da arkadaşlar gördüğünüz üzere her yere eşit miktarda boşluk bırakıyor. Space between derseniz de arkadaşlar birbirlerinden olabildiğince uzaklaştırır. Yani bu şekilde. Yani zaten şu main axis alignment hem column'da hem de row'da vardır. Row'da tahmin edebileceğiniz üzere enlem olarak değiştirir konumlarını. Column'da da boylam olarak değiştirir. Bu mantıken böyledir. Daha sonra arkadaşlar buraya bir sized box ekliyoruz. Sized box'ta dediğim gibi arkadaşlar bir boşluk, yani bir boyut ekler. Yani boyut eklemek için, bir şeyin boyunu tanımlamak için ya da boşluk bırakmak için sized box'ı kullanırız. Height diyorum çünkü boylam olarak boşluk bırakacağım. 30 diyorum. 30 piksel boşluk bırakacağım şu anda. Her CTRL S yaptığım zaman neden öyle oluyor bilmiyorum ben. <laughs> Neyse, yine dediğim gibi emülatörüm sıkıntılı. Yani bu emülatörle kaynaklı bir şey. Flutter'la alakalı değil. Yani bu emülatörü muhtemelen biraz bozmuşum. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar row ve column'u gösterdik. Şimdi container gösterelim arkadaşlar. Container yazalım buraya. Şimdi arkadaşlar container aslında HTML'de div'e denk geliyor. Yani div ile neler yapabiliyorsanız container'la da hemen hemen aynı şeyler yapıyorsunuz. Şimdi buna isterseniz işte uzunluk ya da genişlik değerleri verebilirsiniz. Şu şekilde.
İsterseniz de double infinity deyip sınırsız uzunluk ve boyut verebilirsiniz. Ben 200 diyorum, 300 diyorum. Bu arada width ve height'i tanımlamayabilirsiniz. Tanımlamazsanız da bunun child, bu child parametresi alır. Yani bir tane parametre alıyor. Child parametresindeki komponentin boyutunu alır. Yani biraz dinamik bir widget komponenttir. Haberiniz olsun. Şimdilik child vermeyeceğim buna. Gördüğünüz üzere şu anda CTRL-S attığım zaman, bir dakika. Şu an CTRL-S attığım zaman hiçbir şey gözükmüyor. Yani şurada bir, şunlar biraz ileri, yani yukarıya gitti, fark ettiniz. Çünkü şurada bir şey oluşturdu. Ancak width ve height verdiğimiz için vardı. Bu kadar boşluk bıraktı. Daha sonra height verdiğimiz için. Çünkü dikey anlamda boşluk. Neyse. Şimdi arkadaşlar konteyneri göremiyoruz. Neden? Çünkü bunun bir rengi yok, bir şeyi yok. Yani ne olduğu belirsiz. Buna bir decoration atıyoruz. Buna da box decoration, yani kutu dekorasyonu diyoruz. Şimdi buna bir renk verelim. Color diyelim. Colors diyoruz. Nokta diyoruz. Mesela renk yine olsun. Mesela black olabilir. Black verelim. Gördüğünüz üzere boyutu bu şekilde oldu. Peki bunu nasıl çeşitlendirebiliriz? Mesela buna bir radius ekleyelim. Border radius diyoruz. Border radius circular diyoruz. Yani circle, yani yuvarlak anlamında. Mesela 20 piksel verdiğim zaman gördüğünüz üzere köşeleri artık radiuslu oldu. Bunu siz arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz, tercihe bağlı. Dediğim gibi bu şekilde oldu. Başka hangi şeyler? Mesela box shadow, gölgeler ekleyebilirsiniz. Gradient, yani birden fazla rengi birleştirip ekleyebilirsiniz. Border'ını özelleştirebilirsiniz. İşte shape özelliği var. Shape'de arkadaşlar yuvarlak yaparsınız. Tam yuvarlak. İşte image dersiniz. Arka planına resim yaparsınız. Yani kutucuğun arka planının resim olmasını istiyorsanız bunu yapıyorsunuz. Yani background blend mode'da ileride gösteririz. Yani container'ın temel mantığı bu. Şimdi child ekleyelim. Text ekleyelim. Mesela container text diyelim. Ctrl S attım. Gözükmüyor yazı çünkü yani gözüküyor da aslında çok az gözüküyor. Buna çünkü style ekleyelim. Pardon. Style'dan text style ekleyelim. İki tane virgül ekledi. Color diyelim. Colors white diyelim.
Gördüğünüz üzere textimiz de container'ın içerisinde görünüyor. Yani container'ın temel mantığı bu şekildedir. Yani container'ın içerisinde de center etiket atarsanız tam container'ın ortasına gelir. Gördüğünüz üzere. Da bu text'in niye yarım gözüküyor onu anlamadım. Şöyle yapsak. Yani bilmiyorum, ilginç. Muhtemelen dediğim gibi benim emülatörün kafayı yemesinden ötürü oluyor bunlar. Onu sonraki videoya düzeltmiş olurum. Bu videoluk da idare edin. Yani gördüğünüz üzere tam ortaya geldi center dediğimiz zaman. Bu container'ın da detaylı özelliğini göstereceğim sizlere. Container'ımızı da gösterdik. Başka temel faktörümüz ne var? Tekrardan sized box ekleyelim. Sized box dedim. Height dedim. 30 piksel. Boşluk bırakalım. Burada da virgülü silmemin sebebi arkadaşlar, virgülü silmezseniz şu şekilde görünür. Yani gereksiz satır kalabalığı olmaması adına ben siliyorum onu. Az önce aklıma gelen. Şimdi app barımızın olmadığı senaryo düşünelim. Gördüğünüz üzere az önceden bahsettiğim üst barımız gözükmüyor. Peki bunu nasıl düzeltebiliriz? Yani üst barımız gözükmesini istiyoruz. Sistem bar dediğimiz kısım. Sistem barın gözükmesini istiyor isek buraya geliyoruz. Safe area diyoruz. Ve şu anda üst barımız gözüküyor. Peki şu an muhtemelen şey diyorsunuz. İşte üst bar hala beyaz gözüküyor. Neden? Bu sayfanın arka plan renginden ötürüdür. Yani buraya colors deyip işte gray, shade 300 falan dersek ya da işte ne desek buna, shade 700 dediğimizde gördüğünüz üzere gözükür. Ama safe area dersek şu anda tamamını kaplıyor. Yani bakın şuradaki hafif hareketten de zaten anlıyorsunuz. Bak biraz aşağı inecek, biraz aşağı iniyor. Safe area'da dediğim gibi yani safe area eklediğimiz zaman şu status barın, yani sistem barın tam altından ibaret tasarıma başlıyor. Safe area'ya kaldırırsanız da tamamıyla tüm telefonun arka planını kapsıyor. Daha sonra ekran kaydırma özelliğini gösterelim arkadaşlar. Şimdi bunu kopyalıyorum. Bir tane daha ekliyorum. Ve bir tane daha ekliyorum. Gördüğünüz üzere şu anda hata aldık. Neden hata aldık? Diyor ki bottom overflow by, yani bir boyut hatası aldık arkadaşlar. Yani ekrana sığmadığı için. Bunu nasıl düzelteceğiz?
Buraya Safe Area kısmına geliyoruz. Hatta sen şuraya. Buraya yeni bir widget ekliyoruz. Buraya Single Child Scroll View diyoruz. Yani ekranın kaydırılabilir olduğunu burada belirtiyoruz. Hatamız gitti. Şu anda gördüğünüz üzere benim emülatör kafayı yedi. <laughs> Yani gördüğünüz üzere şu anda ekranımız kaydırılabiliyor. Bu özelliği eklemezsek ekran kaydırılamaz. Ekran kaydırılamazsa da sıkıntı çıkabilir. Yani az önce çıkan hata gibi. O yüzden dediğim gibi eğer ekran detaylı bir şey ise tavsiyem Single Child Scroll View kullanmanızdır. Ha şimdi soracaksınız illa kullanmak zorunda mıyım diye. Hayır, kullanmak zorunda değilsiniz. Onu da göstereceğim. Nasıl kullanmak istemediğiniz zaman kullanmayacağınızı haberiniz olsun. Şimdi şey yapalım. Sizlere bir kutucuğa tıklandığı zaman bir şey nasıl yaptırırım onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bu siyah konteynere tıklandığı zaman bir işlev yaptırmak istiyoruz. Bunu da Gesture Detector ekleyerek yapabiliriz. On tap diyoruz buraya. On tap deyince mesela console log atalım. Print diyelim. Tıklandı diyelim. CTRL dedim. Gördüğünüz üzere tıkladığım zaman tıklandı çıktısı alıyoruz. Bunun bir diğer farkı da Inkwell'dir. Inkwell'de de aynı şey yapılır. Ancak gördüğünüz üzere Inkwell'de bir animasyon vardır. Yani kafayı yedim emülatör. Ama Inkwell'de de dediğim gibi animasyon vardır. Tıklama animasyonu vardır. Haberiniz olsun. Sadece tıklama değil, yani birden fazla şey çıkar. Yani gördüğünüz üzere. İşte bu Inkwell'in parametreleridir. Gesture detektöründe daha farklıdır. Göstereyim onu da. Gördüğünüz üzere tamamen fonksiyonel. Yani basılı tutup çektiği zaman ya da basılı tuttuğu zaman falan hepsini buradan yapabiliriz. İleride detaylıca öğreneceğiz zaten. Şimdi PubDev'den bir kütüphane ekleyelim projemize. Hemen tarayıcıdan PubDev'e giriyoruz arkadaşlar. URL burada. Buradan istediğimiz pakete direkt arayıp erişebiliriz. Yani temel kütüphane Intl'dir. Intl kütüphanemiz arkadaşlar temel kütüphanedir. Burada yani zamanı bu kütüphane aracılığıyla alırız. Yani işte date dediğim gibi temel anlamda işte işlemlerdir. Anlayacağınız çok fazla işimize yarar. Gördüğünüz üzere bir box'a çıkartabilir. Yani çok işe yarayan bir kütüphanedir temel anlamda. Buradan direkt import edebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi diyelim ki Intl'ı indirmek istiyorsunuz. Intl'ı indirmek için direkt olarak konsola giriyorsunuz, terminale. Buradan flutter pub add diyoruz. Daha sonra kütüphanenin adını yazıyoruz. Intl, enter'lıyoruz. Kendisi bütün işlemleri yapıyor. Peki tek yöntem bu mu diye soracak olursanız, tek yöntem bu değil. Pubspec YAML dosyasına geliyoruz. Gördüğünüz üzere Intl buraya eklenmiş olarak dependencies kısmına Intl gördüğünüz üzere eklenmiş. Farklı bir kütüphane ekleyelim. Ben örnek yapmak adına Adaptive Dialog kütüphanesini kullanacağım. Şimdi arkadaşlar kütüphane eklemeden önce, şimdi bak bu kütüphane Intl'ın geliştiricisi Dart Dev, yani Flutter direkt kendisi yapmış. Yani Dart'ın direkt geliştiricileri yaptığı için bu güvenilirdir, günceldir. Yani mesela en son 3 ay önce güncellenmiş gördüğünüz üzere. Buradan güncellemelerin detaylarına bakabilirsiniz. İşte 0,20'de bunlar olmuş vesaire. Buradan bakabilirsiniz. Buradan nasıl kuracağınızı zaten detaylı bir şekilde anlatıyor. Buradan da istediğiniz versiyonu indirebilirsiniz. Diyelim ki bir uygulama geliştirdiniz ama uygulamanın versiyonu işte 1.58 iken geliştirdiniz. Daha sonra işte 5 ay sonra tekrardan döndünüz mobil uygulamaya. Intl 5.58 uygun. O zaman işte buradan import ediyorsunuz. Buradan da işte skorlara bakabilirsiniz. İkinci yöntemde arkadaşlar bunu kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir kopyalama şeyi var. Buradan gidip direkt buraya yapıştırırsanız da daha sonra Ctrl S attığınızda aynı şey oluyor. Haberiniz olsun. Yani isterseniz gelin şöyle kopyalayın. Pubspec YAML dosyasına yapıştırın. İsterseniz de benim yaptığım gibi terminalden flutter pub add deyip öyle yapın. Fark etmiyor. Ben bu taktikle yapayım bunu. Gördüğünüz gibi Ctrl S attım, yazdım, Ctrl S attım ve şu anda paketim yüklendi. Paketi yüklemeden önce de arkadaşlar, yani üçüncü taraf bir paket yüklüyorsanız mutlaka ama mutlaka versiyonlara bakın. Yani installing değil versions. İşte 2.4.1 yazmış ama Bu 2.4.1'e ne zaman gelmiş? Ona bakın derim. Mesela 37 gün önce güncellemiş. İşte 4 ay, 7 ay, işte 20 ay, 2 yıl. Yani bayağı eski bir paket olduğunu ben buradan anlayabiliyorum. Yani 5 yıl önce falan atmış adam. O yüzden güvenilir bir paket olduğu açıkça belli. README'de de gördüğünüz üzere örnek çıktıları görebilirsiniz burada. Example'dan da nasıl kullanıldığına dair örnek bir kod parçası görebilirsiniz. Yani genel olarak burası oldukça işe yarar diyeyim. Şimdi şu kodları da açıklayayım. Bu kod bu projeye özgün bir kod değildir. Bu direkt olarak Flutter'a özel bir koddur. Yani direkt şurada yazabilirsiniz. Hatta burada değil, direkt run app'te, main'de. Buraya yazabilirsiniz. Bu kod şeydir arkadaşlar. İlk baş widget komponentleri yükler. Daha sonra uygulamayı çalıştırır. İsteğe bağlıdır ama yazmanızı öneririm. Bu şekilde. Şimdi installing yani kuruluma geçelim. Adam şey demiş, ekle işte dependencies kısmına. Daha sonra direkt import ederek kullanabilirsin demiş. Gördüğünüz üzere. Bunlar da işte metotlar. Deneyelim. Mesela hangisi olsun? Mesela ok olsun. Show ok alert dialog olsun. Show ok alert dialog'u yapalım. Tıklandı kısmına geliyorum. Direkt show ok alert dialog dedim. Context dedim. Bu parametre alıyor mu bakıyorum. Title alıyormuş. Title'da işte merhaba dünya olsun. <laughs> Yani kaydettim. Şimdi arkadaşlar çalıştırmayı denersem çalıştırmayacaktır. Çünkü zaten debug modda o kütüphaneyi import etmemiştir. Bu yüzden uygulamayı kapatıyorum ve tekrardan çalıştırıyorum. Bu arada illa main dart'ı sağ tıklayıp start debugging demenize gerek yok. Flutter run diyerek de çıktı modunda çalıştırabilirsiniz uygulamayı. Şu anda uygulamamız çalıştı. Gördüğünüz üzere tekrardan CTRL S atıyorum. Aa, uygulama gitti. Anasını satayım. Neyse. Tekrardan tıkladığım zaman merhaba dünya yazıyor. Gördüğünüz üzere. Yani burada tam çıkmamış. Ancak dediğim gibi bu emülatör kaynaklı bir şey. Yani kodla alakalı bir şey değil. Ben sonraki bölümde bu hatayı çözmüş olacağım. 4. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dilerim.